Kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Divan, çok kıymetli milletvekilim, çok kıymetli ilçe başkanım, değerli Mihalgazi Belediye Başkanım, değerli Sarıcakaya Belediye Başkanım, çok kıymetli İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, kadın kollarımızın ve gençlik kollarımızın değerli başkanları, çok kıymetli Sarıcakayalı hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Partimizin 15 Eylül'de başlayan kongre süreci Eskişehir'de de sağlıklı, birlik içerisinde devam ediyor. Bizim kongrelerimiz yenilenme ve kuvvet kazanma kongreleri. Geçen hafta Alpu'yla başladığımız kongrelerimiz bugün biraz önce Mihalgazi'de, şimdi de Sarıcakaya'da devam ediyor. Kongrelerimiz diğer partilerimize, yaptığımız bu kongre diğer partilere hakikaten örnek olacak nizamda, intizamda ve güzellikte geçiyor. Yani biraz önce Mihalgazi'deki o güzellik, o sadelik burada da aynı şekilde bir güzellik, bir sadelik var. Bu ortamı bize sağladığınız için de sizlere teşekkür ediyorum. Bu kongrelerimizin tamamlanması sonucunda da 7 Aralık'ta ilk kongremizin tamamlanması sonucunda da hedefimiz seçimlere başarılı bir şekilde hızlı bir şekilde çalışmak ve başarılı bir seçim sürecini geçirmektir. Bu zamana kadar Sarıcakaya'da ilçe başkanlığı yapan değerli büyüğümüz Hüseyin Abbasoğlu abimizi buradan tebrik ediyorum. Çok başarılı bir seçim süreçleri geçirdi. Çok başarılı bir ilçe başkanlığı yaptı. Ona da buradan büyük bir alkış yapalım arkadaşlar. Bundan sonra görevi alacak arkadaşımız Hikmet Aknur arkadaşımız, çıta bellidir. O çıtanın artık üstüne çıkma zamanıdır. Daha fazla çalışacak, teşkilatı daha fazla çalıştırıp, iyi organize olup çok daha iyi başarılara inşallah kendisi elde edecektir. Buna inanıyor ve güveniyoruz. Bizim kongrelerimiz biliyorsunuz, Genel Başkanımızın devrim yapan, 12 yılda devrim yapan Recep Tayyip Erdoğan'ın genel başkanlığı bıraktığı, Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun aldığı kongre Türkiye'ye ve dünyaya örnek bir kongre oldu. Çok önemli ikililerin devir teslim töreninde biliyorsunuz Türkiye'de gayet sakin, gayet ılımlı bir kongre süreci geçirerek başarılı bir devir teslim oldu. Bunlar bize örnektir. Türkiye'ye örnektir. Diğer kavga eden siyasi partilere örnektir.
Diğer siyasi partilerde görüyorsunuz kongre yapıldığında sürekli dedikodu, sürekli birbirini çekiştirme ve en sonunda sandalyelerin uçuştuğu, birbirinin gözünü, kaşını yardığı bir kongre süreci olur ve oradan da hiçbir şey çıkmaz. Biz bu kongrelerimizde birliği ve beraberliği sağlıyoruz, kuvvet kazanıyoruz, güç kazanıyoruz. 2015 seçimlerinde inşallah daha başarılı bir sonuç elde edeceğiz ve o sonuçla da Türkiye'de 80 Anayasası, devrimden kalmış 80 Anayasasını değiştirip Türkiye'yi daha özgürlükçü, daha sivil bir anayasaya kavuşturacağız. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada haline bir bakın arkadaşlar. Eskişehir'den iki tane milletvekili çıktı. Şu anda milletvekilleri yok. Bir tanesi belediye başkanı oldu. Bir tanesi disipline sevk edildi. Bugün yarın gönderecekler. Oradaki oy veren, Eskişehir'de oy veren hemşehrilerimiz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiline gideyim dese ortada milletvekili yok. Yani buradan çıkan sonuç şudur. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Eskişehir'de verilen oylar boşa gitmiştir. O yüzden ben buradan Cumhuriyet Halk Partili hemşehrilerimize sesleniyorum. Çok iyi düşünsünler, çok iyi taşınsınlar, oylarını getirip AK Parti'ye versinler. Hiç değilse muhatap olacaklar, işlerini gördürecekleri milletvekillerini her zaman yanında bulabilirler. Arkadaşlar, Sarıcakaya'da inşallah bugün yapacağımız bu seçimde yeni bir yönetim, yeni bir başkanla, belediye başkanımızla birlikte 2015 seçimlerine ve 2019 seçimlerine hazırlanacak güzel bir teşkilat ortaya çıkacak ve onlardan bize de güç vererek bizimle birlikte Eskişehir'de önemli başarılar elde edeceğiz. Bu Sarıcakaya Kongremizin Sarıcakaya'ya, Eskişehir'e ve Türkiye'ye hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın İl Başkanım. Bu arada divanımıza adaylık müracaat